Neden sorumluluk almaktan kaçıyoruz? Bugün bu videoda bunları tartışacağız. Hatta sana ilginç bir hikayeyle başlayacağım. Öyle ilginç bir hikaye ki bu. İnan bana benim birazdan kahve içeceğim bardaktan bile daha ilginç. Yani bunu derken ciddiyim bu arada. Evet, evde başka kupa kalmamış o yüzden. Neyse. Burayı kessem mi ya? Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle ki hikayemiz bin dokuz yüz altmışlarda falan geçiyor. O dönemler bir takım davalar sürüyor ve bu davalarda genelde Nazilerle ilgili. Bir tane de adam var, Adolf Eichmann diye. Bu adam aslında bir Nazi savaş suçlusu. Ve adamı davaya çıkartıyorlar. İlginç olan kısım ise adama soruyorlar, sen kendini suçlu hissediyor musun? Milyonlarca insanı katlettin, insanları katleden insanlara emir verdin. Sen kendini bu konular hakkında nasıl hissediyorsun, pişmanlık duyuyor musun diye adama soruyorlar. Adam da diyor ki, hayır, ben sadece verilen emirleri yerine getirdim. Bunu söylüyor. Adamın savunması bu oluyor. Bu da akıllara bir tane soruyu getiriyor. Neden sorumluluk almaktan kaçınıyoruz? Ve bu ilkel bir dürtü. Yani gidip en disiplinli insandan tut, en disiplinsiz, hayatta hiçbir şey başarmayan insana kadar aynı davranışları gösterme niyetinde oluyoruz. Ve tahminen bu konulardan yola çıkan bir adam, Milgram diye bir adam, bin dokuz yüz altmış bir yılında bir deney yapıyor. Yaptığı deneyde şöyle, gidiyor otuz tane kişiye kart dağıtıyor. Bu kartlarda ya öğretmen ya da öğrenci yazıyor. Bu kartlar on beş on beş ya öğretmen ya da öğrenci olacağını belirleyen kartlar. Ama şöyle ufak bir detay var. Bu kartların hepsinde normalde öğretmen yazıyor. Öğrenci olanlar ise Milgram'la işbirliği içinde bulunan aktörler. Kendilerine öğretmen kartı çıkıyor ama yine de bana öğrenci geldi diyerekten adama bildiriyorlar. Burada da öğretmen kartı gelen deney katılımcılarına amaçlanan şey şu, her şeyin rastgele bir şekilde olduğuna onları inandırmak. Sonrasında deneye başlıyorlar. Yapılan deneyde şu oluyor. Bu öğretmen kartı gelen adamlar bir şalterin başına geçiyorlar. Öğrenci kartı gelenler de bir duvarın arkasına alınıyor. Bu duvardan öğretmen gidip öğrenciyi göremiyor ama sesini duyabiliyor. Ve şurada bir kabloyla falan bağlıyorlar adamı. Elektrik ileten bir kabloyla. Bu öğretmen ise şalterin başında oluyor. Sonrasında Milgram adamlara diyor ki, şimdi önünüze bazı sorular var. Bu soruları gidip öğrencilere soracaksınız. Öğrenci rolü gelen insanlara. Ve bu insanlar yanlış cevap verirse on beş volttan dört yüz elli volta kadar elektrik şoku vereceksiniz. Başta on beş voltla başlayacaksınız. Sonrasını giderekten bu düzeyi artıracaksınız kademe kademe. Ve yanlış cevap verdiği sürece bu şok artmaya devam edecek. Yani mesela on beş volt verdin, sonra otuz, sonra kırk beş gibi gibi bu şekilde artırdığım bir deney.
Ve sonrasında deneye başlıyor. Katılımcılar yanlışlıkla, yanlışlıkla değil de bilerekten pardon bilerekten yanlış cevapları veriyor. Sırf elektrik miktarı artsın diye. Bu deneyde de gözlemlenen şey şu oluyor. Bu insanlar ne kadar ileri gidebiliyor? Hani Adolf Eichmann örneğinde olduğu gibi sadece emir almıştım birine zarar verirken. Dediği gibi bu insanlar, günlük hayattaki normal insanlar bunu nasıl yapıyor? Tamam, belki bu Adolf dediğimiz adam bir asker ve bir askerin düşüncesine göre davranıyor. Ama burada normal insanlardan bahsediyoruz. Bu insanlar ne kadar ileri gidebiliyor? Ve aktörler rolünü o kadar iyi oynuyor ki on beş voltta adam hiçbir şey hissetmiyor. altmış voltta yüz otuz beş yüz seksen arası bir tık daha orta sınıfa denk geliyor. altmış voltta yine çok bir şey demiyor. yüz otuz beş yüz seksende biraz canının yandığını söylüyor. üç yüzde iyice çığlık atmaya başlıyor, bağırıyor, ediyor. Zamanında bir de etik açıdan bu deney çok fazla tartışılan bir deney oluyor. Sonuç olaraktan bu öğretmen sınıfındaki insanların psikolojisi konusundan etik noktalara değiniyorlar falan ama bu videomuzun bir konusu değil. Onu ileride başka bir zaman tartışırız. İşin sonunda bu adamlar ne kadar ileri gidiyor? dört yüz elli voltta artık çığlık atmaya başlıyorlar. Ne olur durdurun, deneyi iptal edin falan diye. Bunu duyan adamlar ne kadar ilerliyor? Deneyde amaçlanan şey şu. Kaç kişi sona kadar gidiyor? Deneyi durdurmadan. Ya ben bunu artık yapamıyorum demeden. dört yüz elli volta kadar kaç kişi gidiyor? Bunu tahmin edip yorumlara yazmanı istiyorum. Yüzdelik olaraktan tam şu anda. Ben bir şey demeden önce. Ufak bir ipucu olması açısından Milgram'ın tahmini yüzde üç. yüzde üç kişinin bunu yapacağını düşünüyor. Bunu yorumlara yazmışsındır diye düşünüyorum tahminini. Şöyle ki gerçek sonuç yüzde altmış beş oluyor. İnsanların yüzde altmış beşi karşıdaki insan ne kadar çığlık atarsa atsın, ne kadar yalvarırsa yalvarsın, elektrik vermeye devam ediyor. Karşıdaki insan ne derse desin. yüzde altmış beşi. Ve burada normal insanlardan bahsediyoruz. Normal gündelik yaşamında iyi hisseden, iyi konuşan falan asker olmayan, bu konularda işçi olmayan normal gündelik insanlardan bahsediyoruz. Ve bu insanlar karşıdaki birine uygun koşullar olunca acı eşiği konusunda en sonuna kadar götürebiliyor. Karşıdaki kişiye acımadan. Ve bunu gündelik hayatta bir sürü şeye uyarlayabiliriz. Sadece karşındaki birine acı çektirmek değil. Kurallar uygun olduğu zaman sorumluluk almaktan kaçıyoruz. Adama soruyorlar neden elektrik verdin, neden karşındaki insanın canını yaktın? Ama bana öyle yapılması söylenmişti. Adamın dediği şey bu oluyor. Ve o deneyi orada bıraksa bir şey olmayacak. Parasını yine alacak, evine gidebilecek. Bu kadar. Olacak olan şey bu.
Bazen bazıları sadece Milgram'a soruyor işte ne yapmalıyım falan. Milgram'da devam et diyor. Ve adamlar devam et dediği için devam ettiklerini söylüyor. Halbuki istese durdurabilir. Durdursa pek de bir şey olmayacak ama yine de devam etmeyi seçiyor. Ve bu durum aslında o kadar da nadir rastlanan bir şey değil. Uygun koşullar olduğunda bazı insanların acı çektiğini görmezden geliyoruz. Uygun koşullar olduğunda okumayacağımız bir üniversiteye dört yıl bel bağlamayı kendimize iyi biliyoruz. Veya aynı şekilde bir grup psikolojisinde gruptaki insanların sayısı arttığı sürece o projeye verdiğimiz önem azalıyor. Ve cidden bunu test ediyorlar. Bir grupta ne kadar fazla insan gelirse senin aslında katkı verme önemin, kendi sorumluluğun o kadar azalıyor. O kadar azaldığını hissediyorsun. Ve bir yerden sonra artık o projeye önem vermek bile istemiyorsun belki de. Uğraşmak bile istemiyorsun. Çünkü senin yerine zaten yapıyorlar. Hatta şunu da test ediyorlar. bin dokuz yüzlü yıllarda olan bir tane olay. Bir tane kadın bir erkek tarafından bir hırsızlık vakasına uğruyor. Kadın bir şeylerini çalıyor falan. Kadın da bağırıyor. kırk kişi duyuyor bu olayı. kırk kişi. Bildiğin kırk kişi. Ve bir tanesi bile polis çağırmıyor. Neden? Ötekileri çağırmıştır diye. Sorumluluk almıyor. Çünkü diğerleri zaten yapmıştır. Ben niye yapayım diye. Ve günlük hayatta da bunu istemesek de yapıyoruz. Çünkü temel insan psikolojisi. Yapılan tüm deneyler bunu gösteriyor. Peki bu durumdan nasıl kaçabiliriz? Veya ben nasıl kaçabiliyorum? Uyguladığım şeyler ne? Bu videonun konusu da temel olarak bu olacak. Şöyle ki bundan sonra sana vereceğim birinci tavsiye. Hayatında ne olursa olsun, ne olursa olsun, yüzde yüz sorumluluk sana ait. Ne olursa olsun. Hayatında bir şey mi oldu? Bir şey kaybettin mi? Veya kapının önüne gelip bir bebek mi bıraktılar? Tamam, ondan sonra sorumluluk sana ait. Senin nasıl başa çıkacağın senin sorumluluğun. Tamam, onların hatası olabilir. Kapına bir bebek bırakılması etik açıdan pek de mantıklı bir olay olmayabilir. Ama nasıl katlanacağın, o bebeğin kaderini nasıl belirleyeceğin artık bundan sonra senin sorumluluğunda. Görmezden gelebilirsin, kapıyı kapatabilirsin, gidip sen de başka birinin kapısına bırakabilirsin, polis çağırabilirsin, alıp bakabilirsin, yetiştirebilirsin. Sana kalmış. Tamamen senin sorumluluğunda olan bir şey. Ve aslında çoğu olay da böyle. Çoğu olayda mızmızlanmayı tercih ediyoruz. Ama şöyle olsaydı hayatım böyle olurdu. Olmadı. Olmadı. Öyle olmadı. Ama üniversite bittikten sonra ben şu işe gireceğim falan. Bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Üniversite bittikten sonra farklı bir kılıf bulacaksın. Ama şu anda işsiz olmamın nedeni şu bölümü bitiremem. Tamam diyelim bitirdin. Ama şu anda beni tercih etmemenin nedeni üniversitede o aptal dersi almamış olmam. Veya kendini geliştirmemem.
Ama ama torpil yüzünden o insanları al. Tamam diyelim ki haklısın. Diyelim ki haklısın. Cidden torpil yüzünden başkalarını aldılar. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oturup ağlayacak mısın? Ekşi Sözlük'te bunun için başlık mı açacaksın? Ne yapabilirsin? Diyelim ki harbiden torpil için aldılar. Senin yerine gittiler bir kızı daha güzel olduğu için aldılar. Ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Oturup çalışmaktan başka, farklı yöntemler denemekten başka hiçbir şey yapamazsın. Yapamayacaksın çünkü. Hayat böyle. Bazen bazı şeyler senin sorumluluğunda olmasa bile başına geliyor. Böyle bir durumda ne yapacaksın? Tüm insanların da yüzde altmış beşinin ortamı olaraktan bunu tercih ettiğini gördüm. Uygun koşullar karşısında sana acımadığını, sana acı çektirebileceğini gördüm. Kimse gözün yaşına bakmayacak. Ha ben üniversiteyi kazandım. Ama o çocuk daha çok çalışmıştı ya. Keşke o kazansaydı. Kimse böyle bir şey demeyecek. Sorumluluk konusunda. Sen kaybettiğin vakit kimse seni kurtarmayacak. Sorumluluk almadığın vakit. Sen hiç birisi için üzüldün mü bir yeri kazandıktan sonra? Üzülmedin. Üzülmedin. Başına hayatta her şey gelmiş olabilir. Kötü bir hayat geçirmiş olabilirsin. Belki kötü bir ailede yaşamış olabilirsin. Ee, yine de bunlarla başa çıkması gereken kişi sensin. Bunu değiştiremezsin. Sızlandığın sürece, sorumluluk almayı bıraktığın sürece, bazen birileri gelir beni keşfeder dediğin sürece, başka biri onu benim yerime yapar dediğin sürece gelişemeyeceksin. Ne o kızı kurtardılar, dediğim gibi, ne polis çağırdılar. Polis kırk dakika sonra gelmiş. O bin dokuz yüz olaylarda anlattığım olay. kırk dakika sonra gelmiş. Ne insanlara acımışlar zamanında. yüzde altmış beşlik bir kesim. Ne de çoğu insana bakıyorsun. Üniversiteye atıyorlar. dört yıllık bir üniversite. Bittiği zaman artık bakarım hayatımda ne yapacağıma dair. Hayatta hiçbir şey garanti değil arkadaşlar. Hiçbir şey. İnan bana hiçbir şey garanti değil. Ne olacağını bilemiyorsun. Sorumluluk almadığın sürece ne olacağını bilemiyorsun. Tamam şuraya dört yıl harcayayım. Bu bittikten sonra kendim bir şeyler yapalım. Yaparım. O dört yılda neden bir şeyler yapmayı tercih etmiyorsun? Neden gidip kendini daha çok geliştirmiyorsun? dört yıl bitiyor. Ondan sonra ya iş bulamadım, şunun uzmanlığını yapayım, ondan sonra bulurum. iki yılda oradan gitti. altı yıl oldu. Ya aslında beni seçmemin nedeni şu şu ve ondan sonra gidip eğitim sistemini suçlamaya başlıyorsun. Eğitim sistemi yüzünden şöyle, coğrafya kaderdir. Ben bu yüzden bu haldeyim. Tamam bak, diyelim ki dediklerinde yüzde yüz haklısın. Tamam mı? Dediklerinde yüzde yüz haklısın. Dediğin her şey doğru. E, E tamam ben sana acıdım. Tamam. Sana acıdım ve haklı olduğunu düşündüm. Geldim bir kahve içtik. iki saat boyunca bana yakındın. Hayattaki sorunlarını anlattın. Ben de haklısın falan dedim. E ne oldu? Kendini daha iyi hissettirdim sana. Sonrasında benim bu kanalda amacım insanların daha iyi hissetmesini sağlamak değil. Aksine insanların gerçek hayatta bir şeyler başarmasını sağlamak. Gerçek hayatta bazı şeylere bakıp evet, belki de hayatımın her konumunda mutlu olmam gerekmiyordur demesini sağlayıp sonrasında gerçek hayatta cidden bir şeyler başarmasını sağlamak. Ben mutlu olmanı istemiyorum. Bu gerçeklerle yüzleşip sorumluluk alıp onlarla başa çıkmanı istiyorum. Gidip insanlar sana acıdıkları için hayatta bir şeyler kazan istemiyorum. İnsanlar sana saygı duydukları için hayatta bir şeyler kazan istiyorum. Çünkü inan bana insanların acımasıyla bir yerlere gelmen hiçbir yere gelmemenden daha kötü. İnan bana. Bir şeyleri değiştirebileceğinin farkında ol, tamam mı? Sorumluluk almamanın bir diğer sebebi de bu. Aldığın vakit bir şeylerin elinde kalacağını düşünüyorsun. Diyelim ki elinde kalsın. Ne olacak? Bak ben bu kanalda devamlı bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Gördüğünüz üzere son zamanlarda izlenmeler o kadar da yüksek değil. Yine de bu benim sekiz aydır düzenli bir şekilde video attığım gerçeğini değiştirmiyor. İyi günde de kötü gün-, günde de yine yüklüyorum. Benim için bir şeyleri değiştirmiyor. Ama bak mesela son zamanlarda bir Skool topluluğu açtım. İçinde belirli kurslar var. Bildiğin forum gibi bir yer. Gelip bakabilirsin açıklamadaki linkten. Yeni kurduğum bir platform. Bir haftalık bir ücretsiz sürümü var. Deneme sürümü ve son zamanlarda o kadar da başarılı gitmiyor mesela. Beklediğimden çok daha az üye geldi. Ve şu anda bunu yaparken zarardayım. Bunu yaparken bildiğin zarardayım. Zararına ürün satıyorum. Aylık ben yüz dolar ödüyorum. Orası ayakta kalsın diye. Şu an zararına yapıyorum bunu. Ama yine de gidip ağlamıyorum mesela bu durum karşısında. Ama insanlar gelmiyor falan. Onun yerine sorumluluk alıyorum. Diyorum ki tamam, insanlar gelmiyorsa ben bir şeyleri yanlış yapıyorum. Çünkü bazı insanlar bir şeylerde başarılı olabiliyor. Ben olmuyorsam bu benim hatam. Benim hatam, insanların hatası değil. O almaz, bu almaz, birileri alır. Birileri alır. O birilerine erişmek için benim kendim sorumluluk almam lazım. O sorumluluğu alıp insanlara göstermem lazım. Ondan sonra şöyle yapıyorum. Diyorum ki ben burada neleri değiştirebilirim? Neleri insanların daha çok hoşuna gidebilecek bir şekilde değiştirebilirim? Bunları soruyorum kendime. Ve ileride bir gün başarılı olursam bu sorular sayesinde başarılı olacağım. Ama ben şey de diyebilirdim ilk aydan. Ya satmıyor herhalde, insanlar bunu sevmiyor. En azından denedim. En azından denedim. Kapat gitsin. Bunu diyebilirim. Ama üç aydır uğraşıyorum.
üç aydır uğraşıyorum ve uğraşmaya devam da edeceğim. Çünkü hem bunu seviyorum hem de başarılı olacağını düşünüyorum. Hem de başarılı olmuyorsa benim hatam olduğunu düşünüyorum. Sorumluluk alıyorum bu konuda. Bir işten kolayca vazgeçmiyorum. Ki sana da aynısını öneririm. Hayatta defalarca kez başarılı olacaksın. Defalarca kez. Ama sorumluluk aldığın müddetçe, ben bir şeyleri hayatta değiştirebilirim dedikçe hayatta bir şeyler değişecek, inan bana. Ben birinci sınıftayken on dört tane harfi söyleyemiyordum. on dört tane harfi. Konuşma bozukluklarım vardı ve şu anda bir ses sanatçısı olaraktan para kazanabiliyorum. Aradan yıllar geçti. Çok zordu. İnan bana çok zordu. Hala da konuşurken bazı şeyleri yutuyorumdur, belki fark etmişsindir. Ama işin sonunda nefret ettiğim özelliğim benim para kazanmamı sağladı. Bu sayede para kazanabiliyorum. Düşünsene, hayatta en zayıf olduğun nokta ileride en fazla güçlü olduğun noktalardan bir tanesi haline geliyor. İnanılmaz bir şey değil mi? Ve bunu sadece sorumluluk alaraktan yaptım. Kimse beni kurtarmadı. Öbür türlü yöntemi de denedim. İnsanlar diyordum, aa benim çenem şu halde, dişler şu yüzden. Küçükken geçirdiğim bir hastalık sonucu ilk dişlerimin hepsini kaybettim. Hepsini. İnsanlar bunu dediğim zaman evet bana bakıyorlardı, acıyorlardı. Acıyaraktan bana bakıyorlardı ve anlıyorlardı benim. Ama işin sonunda ben kendimi iyi hissetmiyordum. O konumda kendimi iyi hissetmiyordum. Dişlerim gitmişti. Bir şekilde bilmiyorum. Bilmiyorum neden beni buldu. Mesela öyle bir hastalık bilmiyorum. Ama gitmişti. Çoğu insan kadar şanslı değildim bu konuda. Yine de bunun sorumluluğu bana aitti. Tamam, dişlerim gitmişti. O zaman doğru bir şekilde nasıl konuşabilirim? Hangi çene egzersizini yapabilirim? Hangi ağız açma kapama egzersizlerini yapabilirim? Hangi dudak egzersizini yapabilirim? Bunların hepsine bakmak benim sorumluluğumdaydı. Ve ben o şekilde düzelttim. Gidip ağlayabilirdim ve şu an karşında dediğim hiçbir şeyi anlamadan benim videomu dinliyor olabilirdim. on dört tane harfi yine söyleyemiyor olabilirdim. Belki de giderdim on dördü ona falan çekerdim. beşe çekerdim. Ama yeterli olmazdı. O sıfıra inene kadar durmadım. Devamlı başka şeylerle uğraştım. Devamlı o egzersiz olmadı mı? Sonrakini dene. Olmadı mı? Başkasını dene. Bunu yaptığım için şu anda gidip bu işten para kazanabiliyorum. Şanslı olduğum veya ses tonum böyle olduğu için değil. Arada fark var. Ve seslendirmeyle azıcık uğraştıysan zaten ses tonunun o kadar da önem arz etmediğini bilirsin. O kadar da önem arz etmiyor. Sadece aldığın rolleri belirleyen bir tane kriter. O kadar. Ve Yani geriye dönünce bu sevindiğim bir özelliğim. Cidden bakaraktan sevindiğim bir özelliğim. Yani aradan yıllar geçti ve bunları düzeltmek için çok çaba sarf ettim. Bunları düzeltebilmemin tek nedeni de sorumluluk almam oldu. Tamam, olmuyor mu? Başkasını dene. Başkasını dene. Olana kadar devam et. Pes etmediğin sürece, kendini bırakmadığın sürece başarılı oluyorsun. Olay bu. Ha bak benim kanala. dört ay boyunca video attım. Kanalda kırk video vardı, yüz abone falandı. dört ayda muazzam bir başarı değil mi? Ondan sonra beşinci ay oldu, kanal iki bin aboneye ulaştı. altıncı ay oldu, dört bin abone. yedinci ay beş bin. Şu anda beş bin altı yüz. Sonrasını bilmiyorum. Belki yine başarısız olduğum bir dönem olur. Sonrasında yine başarılı olurum. Dönem dönem değişiyor. Ama bildiğim tek bir şey varsa sorumluluk almayı bildiğim. Kanal başarısız mı oluyor? Sorumlusu benim. Kanal kötü mü gidiyor? Sorumlusu benim. Konuşamıyor muyum? Konu... Sorumlusu benim. Sorumlusu benim. Gidip suçu başka bir yere atmayacağım. Ama yok, YouTube algoritması farklı kanallar öneriyor. O yüzden işte izleyicilere atayım suçu. İnsanlar böyle kaliteli içerikler izlemiyor. O yüzden kötü bir haldeyim. Hayır. Hayır. Sorumluluk bana ait. O insanları çekmek bana ait olan bir şey. İşim bu. Kanalda video üretiyorsam eğer benim işim bu abi. İnsanlar ürettiğim bir topluluğa gelmiyor mu? Kurduğum bir topluluğa gelmiyor mu? O zaman onları çekmek yine benim işim. Bu insanların sevmediği anlamına gelmez. İnsanlar sevmiyorsa ben beceremiyorum demektir. Ben onlara iyi bir eğitim içeriği sunamıyorum demektir. Ben onlara iyi bir ürün sunamıyorum demektir. Bu kadar. Hayatta bazı şeylerin sorumluluğunu al. O zaten ondan sonrası geliyor. İnan bana o kadar kolay oluyor ki. Hayattaki her şeyin yüzde yüz sorumluluğunu al. yüzde yüz. Yağmur mu yağıyor? Senin sorumluluğunda. Islanmasaydın, şemsiye alsaydın. Senin sorumluluğunda. Küçükken baban seni mi dövdü? İlkokulda zorbalığa mı uğradın? Senin sorumluluğunda. Bunları düzeltmek senin sorumluluğunda. Bitti. Bu kadar. Hayata böyle bir perspektiften baktığın sürece başarısız olma şansın yok. İnan bana. Öyle bir zihin yapısına ulaşıyorsun ki böyle bir perspektiften baktıktan sonra istesen de kaybedemezsin. Güven bana. Sadece bunu uygula, hayatındaki her şeyde yüzde yüz sorumluluk al ve bu kadar. İlkel olaraktan sorumluluktan kaçma eğilimimiz var. Neden sorumluluktan kaçıyoruz'a bir cevap olaraktan. Bu bir içgüdü aslında.
Ama bunu engellemek de tamamen sana ait bir şey. Biz insanları özel olaraktan prefrontal prof, pro, konuşamıyorum. <laughs> Prefrontal, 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 prefrontal kahretsin. Neyse, şurada bir şey var ya. Aynen, prefrontal korteks. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Biz insanlarda özel olaraktan öyle bir şey var. Bu da senin düşünmeni ve bu konularda kendini dizginleyebilmeni sağlıyor. Kullan onu abi. Kullan. Kullan gitsin. Bu kadar. Ondan sonrasında inan bana sarsılmaz bir zihin yapısına ulaşıyorsun. Ve bizim de istediğimiz şey bu oluyor. Sadece bunu uygula. Hayatta zaten başarısız olmama ihtimali yok. Öyle. Ayrıca de ilgilenirsen bahsettiğim topluluğa açıklamadaki linkten erişebilirsin. Bir haftalık bir deneme sürümü var. Ve şunu da ekleyeyim. Normalde önceki videoda ekleyecektim ama önceki video stok video olduğu için ekleyemedim. Bu David Goggins'in bir tane kitabı var. Ondan sonra birkaç tane kitap var P D F olaraktan. Onları da oraya ekledim. Gidip bakabilirsin Skool topluluğunda, çünkü çoğu kişinin bulamadığını falan gördüm. Bir haftalık bir deneme sürümü var. İstersen gelip sadece kitapları alıp da çıkabilirsin. Ücretsiz bir şekilde veriyorum. Dediğim gibi. Eğer hoşuna giderse sonrasında devam etmeyi seçebilirsin. Sana kalmış bir şey. Eğer hoşuna gitmezse de çıkarsın zaten. Sıkıntı yok. Öyle diyebilirim. O zaman ne diyelim efendim? Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ve ne olursa olsun unutma. Hayat yaşamaya değer. Sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak.